Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınları'nın TYT denemelerinden 45.sini cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz birinci sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Göl gibi durgun sulara azot ve fosfor içeren evsel atıkların bırakılması bu ekosistemlerde ötrofikasyona neden olur. Ötrofikasyon dediğimiz süreç göl ekosistemlerinde, durgun su ekosistemlerinde sevgili gençler bulanıklaşma durumudur. Dilerseniz bu soruyu değerlendirmeye başlamadan önce daha önce Instagram adresimizde paylaştığımız bir görselden yardım alalım. Burada ötrofikasyonun aşamalarını vermişiz. Ötrofikasyonda ilk olarak suyun, su ekosisteminin inorganik besleyicilerle zenginleşmesi gözlenir. Demişiz ki soru kökünde verilen azot ve fosfor içeren evsel atıklar ki bunların birçoğu deterjanlardır arkadaşlar. Bunların durgun sulara karışmasıyla ilgili su ekosistemi inorganik besleyiciler bakımından zenginleşir. İnorganik besleyicilerin yapmış olduğu gübreleme etkisiyle fotosentetik organizma sayısı hızlı bir şekilde artar. Özellikle alg sayısında yüksek oranda artış görülür. Alg miktarındaki artışla beraber gölün yüzeyi bulanıklaşır ve yeşil bir renk alır. Fotosentetik organizmaların hızlı bir şekilde artışı ortamdaki inorganik besleyicilerin hızlı bir şekilde tükenmesine yol açar ve bunun sonucunda da fotosentetik organizmalar hızlı bir şekilde ölürler. Fotosentetik organizmaların ölümüyle bunlara ait kalıntıların göl ekosisteminin dibine çökmesi gerçekleşir. Organik atıkların artışı sudaki ayrıştırıcı canlıların faaliyetindeki artışı da beraberinde getirir. Ayrıştırıcı canlıların solunumlarında fazla miktarda oksijen tüketmeleriyle sudaki oksijen oranı düşer ve bunun neticesinde bazı türlerin ölümüyle göl ekosistemindeki tür çeşitliliği azalır. Buradaki bilgiler ışığında soruda verilen öncülleri değerlendirelim. Ötrofikasyon görülen göllerde durumlarından hangileri gözlenir sorusu bize sorulmuş. Birinci öncüle bakalım. Derinlere doğru göl suyunun oksijen derişiminde azalma, bunun olacağını açıklamalarımızda ifade etmiştik. Gölde bulunan besin zincirlerinin basamak sayısında artma, ötrofikasyon sonucu bazı türlerin ölümünün gerçekleştiğini düşünürsek tür çeşitliliği azalacaktır. Dolayısıyla gölde bulunan besin zincirlerinin basamak sayısında da bir azalma gözlenecektir. İkinci öncül bu anlamda yanlıştır. Üçe bakalım. Göldeki tür çeşitliliğindeki azalmanın gözlenebilecek sonuçlardan birisi olduğunu söylemiştik.
Ve dördüncü öncülde derinlere doğru göl suyunun ışık geçirgenliğinde azalma da yine ötrofikasyon sonucu gözlenen sonuçlardan bir tanesidir. Birinci sorumuzun doğru cevabı 1, 3 ve 4 olan D seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuza bakalım, hücre bölünmeleriyle ilgili. Bitki ve hayvan hücrelerinin mitoz bölünmesine ilişkin karşılaştırma tablosu aşağıda verilmiştir deniyor. Tabloda 1, 2 ve 3 şeklinde numaralandırılan kısımlara aşağıdaki hangi seçenekte verilen ifadeler yazılmalıdır sorusu bize yöneltiliyor. Tabloyu inceleyelim. Özellik mitoz sonucu oluşan hücre sayısı denmiş. Hem bitki hücrelerinin mitozunda hem de hayvan hücrelerinin mitozunda iki hücrenin oluşacağını biz biliyoruz. Dolayısıyla 1 ile gösterilen kısma 2 yazılmalıdır. Sitokinezin oluşum şekli denmiş. Bitki hücrelerinde aralamel oluşumuyla gerçekleştiğini biliyoruz. Sitoplazma bölünmesinin hayvan hücrelerinde ise boğumlanmayla gerçekleştiğini biliyoruz. Dolayısıyla 2 numaralı yere de boğumlanma ifadesini yazmamız gerekecektir. 3 numaralı bölüme bakalım. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre denmiş. Biz hem bitki hücrelerinde hem hayvan hücrelerinin mitozunda sentromer yarılmasının ve dolayısıyla kardeş kromatit ayrılmasının anafazda gerçekleştiğini biliyoruz. O halde 3 numaralı bölüme ise anafaz evresini yazmalıyız. Bu durumda ikinci sorumuzun doğru cevabı 2, boğumlanma ve anafaz şeklinde verilen A seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bakteri, arke ve çok hücreli ökaryotların bazı özellikleri şunlardır denmiş. Verilen özelliklerden hangileri tüm canlılarda ortaktır sorusu bize yöneltilmiş. Biz bakteri ve arkelerin sevgili gençler prokaryot hücre tipine sahip tek hücreli canlılar olduğunu biliyoruz. Çok hücreli ökaryotların ise mantarlar aleminde, yine protist aleminde gözlenebildiğini, bitki ve hayvanlar aleminin ise tamamının çok hücreli üyeler olduğunu hatırlıyoruz. Bu bilgiler ışığında öncülleri değerlendirelim. Amino asitleri ribozoma taşımak için tRNA kullanırlar demiş. Burada protein sentezinin bir süreci verilmiştir ve protein sentezinde gerçekleşen tüm reaksiyonlar canlılar için ortak özellik kapsamında ele alınmalıdır. Kalıtsal özellikleri kodlayan DNA taşır ve kullanır. Biz nükleik asit taşımanın, yani DNA ve RNA bulundurmanın da canlılar için ortak özellik olduğunu biliyoruz.
Benzer genetik kodları kullanarak transkripsiyon ve translasyonla protein sentezlerler denmiş. Biz genetik kodların sevgili gençler, kodonların büyük ölçüde evrensel olduğunu biliyoruz. Burada benzer genetik kodları kullanarak transkripsiyon yani DNA'dan RNA sentezi ve translasyon dediğimiz amino asitlerin uygun sıra, sayı ve çeşitte birleştirilme işlemiyle protein sentezinin de yine ortak bir özellik olduğunu hatırlıyoruz. DNA'yı yarı korunumlu olarak replike eder. Yani DNA'yı eşler, plazma zarı yani hücre zarı ve ribozom bulundurur demiş. Buradaki süreçlerde sevgili gençler tüm canlılar için ortak olacaktır. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı hepsini kapsayan E seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. Çaprazlanan bezelyelerden elde edilen F1 dölünde 1900 tane düz, 950 tane buruşuk tohumlu bezelye oluşuyor denmiş. Düz tohum oluşturma alelinin buruşuk tohum oluşturma aleline baskın olduğu da ifade edilmiş. O halde biz düz tohum oluşturma alelini büyük A ile gösterelim. Bu durumda buruşuk tohum oluşturma aleli de küçük a ile gösterilecektir. Çaprazlama sonucunda F1 dölünde 950 tane buruşuk bezelye elde edilmiş. Yani küçük a küçük a genotipine sahip ve buruşuk fenotipte tohumlar elde edilmiş. 1900 tane de düz tohuma sahip bitki elde edilmiş ki bunun fenotipinin düz tohum olduğunu biliriz. Yine buna ait genotiplerde alternatif olarak büyük A ya da küçük a olacaktır. Sorumuza bakalım. Buna göre çaprazlamada kullanılan ata bezelyelerin genotipleri aşağıdaki hangi seçenekte verildiği gibi olabilir denmiş. A seçeneğine bakalım. Homozigot resesif, homozigot resesif çaprazlamasından sevgili arkadaşlar %100 oranda buruşuk tohumlu bezelyeler çıkacaktır. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevap olmayacaktır. Homozigot dominant, homozigot resesif denmiş. Yani büyük A, büyük A ve küçük a, küçük a çaprazlamasından %100 oranda düz tohumlu bezelyeler çıkacaktır. Dolayısıyla C seçeneği de istediğimiz cevap değildir. Homozigot dominant, heterozigot dominant denmiş. Yani bu çaprazlamadan da sevgili arkadaşlar %100 oranda düz tohumlu bezelyeler çıkacaktır. E seçeneğinde homozigot dominant, homozigot dominant denmiş ki yine buradan da %100 oranında düz tohumlu bezelyeler çıkacaktır. Heterozigot dominant iki bezelyenin çaprazlanmasında ise arkadaşlar hem düz tohumlu hem de buruşuk tohumlu bezelyeler oluşabilecektir. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır.
Beşinci sorumuza bakalım. Öğretmen ATP'nin yapısını şekilde verildiği gibi tahtaya çiziyor denmiş. Çizimi tamamlayan öğretmen öğrencilere soru işaretiyle gösterilen yapı aşağıdaki hangi molekülün yapısında bulunur sorusunu yöneltiyor. Soruya cevap vermek isteyen Ali aşağıdaki hangi seçeneği işaretlerse soruyu doğru yanıtlamış olur sorusu bizimle paylaşılıyor. Dilerseniz biz ATP molekülünün yapısını hatırlayalım. Burada bir 5 karbonlu şeker olan ribozun varlığını, bunun birinci karbonuna glikozit bağıyla adenin bazının bağlandığını, 5. karbona ise inorganik bir fosfat grubunun bağlandığını biliyoruz ki buradaki bağın da ester bağı olduğunu yine hatırlatalım. Peki burada organik iki molekülden yani şeker ve bazdan oluşan kısım aslında nükleozit dediğimiz bir yapıdır ve ATP özelinde konuşursak adenozin dediğimiz yapıdır. Buraya bir fosfat grubunda eklediğimizde aslında elimize bir nükleotit çıkar ve bu nükleotit şekerine göre değerlendirildiğinde ribonükleotittir. Peki seçeneklerde verilen hangi molekül ribonükleotit içermektedir? Burada C seçeneğinde bir ribonükleotit polimeri olan RNA görülmektedir. 5. sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Testin 6. ve son sorusuna bakalım. Ökaryotik hücrelerde özelleşmiş işlevlere sahip bir takım yapılar vardır. Bu yapılar birim zar ile çevrili olmadığından organel olarak değerlendirilmezler bilgisi bizimle paylaşılıyor. Buna göre hücrede bulunan yapılarından hangileri organel olarak düşünülemez sorusu bize yöneltiliyor. O halde birim zarla çevrili olmayan bir yapı aramalıyız. Lizozomların hücre içi sindirimden sorumlu olan zarla çevrili yapılar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu almamız mümkün olmayacaktır. Golgi aygıtı ve endoplazmik retikulum da zarlı yapılardır. Fakat ribozomlar nükleoprotein yapılı, ribozomal RNA ve protein bileşiminden oluşmuş zarsız yapılardır. 6. sorumuzun doğru cevabı A seçeneği yani yalnız 4 olmalıdır. Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik yayınlarına ait TYT denemelerinden 45.sini cevaplandırmaya çalıştık. Umuyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Sorularla ilgili aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmına bizimle paylaşmayı unutmayın, hatırlatmasını yapalım. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.